Herkese merhaba arkadaşlar. Gece mesailerine devam. Arkamda gördüğünüz gibi Hyundai Bayon'la bu sefer karşınızdayım. Testimize konuk olan araç iki yaşına yaklaşmış ve yirmi üç bin kilometre civarlarında bir kilometresi var. Yani kondisyonuna da bakacağız iki yılın itibariyle ne durumda. Her zamanki gibi yine santral rampasına çıkacağız. Yakıt tüketimini sıfırlayacağım. Yukarı çıkacağız, geleceğiz. Hem en uç yakıt tüketimini göreceğiz, hem de rampa aşağı döneceğimiz için de hem de en dip yakıt tüketimini de görmüş olacağız. Detaylı bir video olacak. Hoşunuza gideceğine de inanıyorum arkadaşlar. Video başlamadan önce kanalıma abone olup destek olmanız, bu videoyu beğenip yorum yapmanız benim için önemli. Elit paketi dışarıdan baktığınızda ilk ayıracağınız tabii ki Hyundai logosunun üzerine doğru devam eden bu gündüz led çizgisi arkadaşlar. Elit pakette artı olarak köşe dönüşlü, yani virajları dönerken farların içinden bir aydınlatma yanıyor ve köşeleri de aydınlatıyor. Çarpışma önleme sistemi de standart pakette. Öndeki araç halen duruyor. Evet, çarpışma önleme. Artı elit pakette kavşaklarda da bu sistem devreye girebiliyor. Ön park sensörü yine elit pakette artı olarak geliyor arkadaşlar. Style paketle elit pakette on yedi jantlar var. Jant'ta on altı jantlarla beraber geliyor. on yedi jantlar iki yüz beş, elli beş, on yedi ebatında böyle kalın yanaklı bir lastikler aracın konforuna da artı destek sağlıyor. Yan tarafta da birkaç farklılık var. Krom cam çerçevesi yine elit paketle beraber. Yan tarafta da birkaç farklılık var. Cam çerçevesi, bu krom detaylar yine elit paketle beraber geliyor. Arka camlardaki karartma da yine elit paketle gelen özelliklerden. Orta paketlerde bunlar yok. Sunroof orta pakette de yine standart, sadece başlangıç seçeneği Jump'ta sunroof olmuyor arkadaşlar. Arka tarafa geldiğimizde stop grubunun led olduğunu görüyoruz. Başlangıç seçeneği Jump'ta sadece bu led yok. Ampullü olarak yanıyor. dört yüz on bir litrelik bir bagaj hacmi var arkadaşlar. İç detayları güzel, derin. Belki de daha fazla gibi hissettiriyor. Kullanışlı bir bagaj hacmi var. Plastik olarak kaplanmış. Buralarda şöyle ilk yardım setini buraya sabitlemek için de yerler yapılmış. Bakın poşet askılı için de burada yerler var. Şöyle kısaca dışını anlattık. Ben size baş ve diz mesafesinden de biraz bahsedeyim. Daha sonrasında hızlıca test sürüşüne geçelim arkadaşlar. Orta paket ve üst pakette çift renkli olarak alıyorsunuz. Başlangıç seçeneği Style'da tek renk siyah olarak geliyor. Bu alt taraflar da siyah oluyor. Ön koltuk bana göre ayarlı. Bakın diz mesafesi dört parmak kadar var. Hatta biraz daha fazla. Burada bir tane U S B tip C giriş var. İşte telefon koyabileceğimiz burada da yine bir alan var. Bunun içerisine bir şeyler bırakılmış. Neymiş bu? Ampul gibi bir şey galiba. Evet, bir ampul gibi bir şey var.
Bolca testi yapılmıştır herhalde bu aracın. yirmi üç bin kilometreye kadar geldiğine göre bolca bir şeyler, zaten aracın torpido gözünde de birkaç bir şey daha buldum. Benden önce test yapanlar zannedersem aracın içerisinde unutmuşlar. Bunu da söylemiş olayım. Hatta videoda da göstereyim. Belki bu videoyu izlerler. Aracın içerisinde unutmuşsunuz eşyalarınızı. Gelip geri alabilirsiniz. Arkada baş mesafesi için de iyi denebilir. Şöyle üç parmağım kadar da bir baş mesafesi var ki boyum da bir seksen iki. Sadece arada bir kolçak yok. Anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği de yine elit paketle beraber geliyor. Bakın buradaki düğmeye basarak direkt açabiliyorsunuz kapıyı. Ambiyans aydınlatmalar var. Bunları sürüş moduna göre de rengini değiştirebiliyorsunuz. altmış dört farklı renkte burası yanabiliyor arkadaşlar. Arkada da sert, önde de sert malzemeler kullanılmış. Burada dikkatimi çeken göstergelerin büyüklüğü on nokta yirmi beş on nokta yirmi beş inç büyüklüğünde. Göstergeler modlara göre değişebiliyor. Burada animasyonları da var. Sürüş modları normal, eko ve spor olarak değişiyor. Dediğim gibi ambiyanslar da bakın maviye yeşile döndü eko modda. Bunu ne atarsanız arkadaşlar ona göre renkler değişebiliyor. Yakıt tüketimiyle ilgili hemen bilgi vereyim size. Sonra yakıtı ben aldım. iki yüz beş kilometre yol gitmişim. altı nokta üç litrelik bir ortalama tüketim. altı iki idi. Biraz rolantide çalıştırdım burada. altı üç olmuş arkadaşlar. Toplamda da iki yüz yetmiş kilometre yol olmuş. Orada da altı nokta dört litre. Burada hem otoyol sürati hem de şehir içi karma bir yakıt tüketimi var. Teste başlamadan önce bunu sıfırlayacağım. Tekrar aynı yere gelip ne kadar tüketmiş ona da bir bakacağız. Şöyle ekrana biraz bakalım. Kendi haritası da var burada. Hatta şu bekleme ekranında da şurada da gerçekten bir navigasyonu gösteriyor. Buradaki ok hareket etmeye başlıyor. Saati, radyoyu buradan görebiliyorsunuz. Şöyle sağ kaydırdığınızda buradan menüye giriyorsunuz. Klima ile ilgili detayları buradan görebilirsiniz. Ya da alt tarafta buradan da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle biraz detaylarına bakalım. Navigasyon dahili olarak bu araçta var. Hatta şu haritaya bastığında direkt görünüyor. Ve ekranda da bunu görebiliyoruz. Rotayı başlat diyelim. Başlattı. Sesli kontrol. Bakın ekranda da hemen navigasyon verileri çıkıyor. Yaklaştıkça da iki yüz kırk metre sonra mesela sağa dönün, sola dönün. Beyoğlu bir kırk birinci noterini hesap ettim. yüz dört kilometrelik menzil varmış. Buradan da sola dön diye direkt gösteriyor. Büyük büyük klima tuşlarının olması benim hoşuma giden bir özellik. Direkt burada aramıyorsunuz. Hemen yukarı aşağı şöyle elinizde hareket ettirerek klimayı açıp kapatabilirsiniz. Fan hızını da buradan ayarlayabilirsiniz. Tek bölge bir klima var burada. Çakmaklık U S B tip C ve tip A şeklinde her iki seçenek de burada mevcut. Kablosuz şarj özelliği de yine elit paketle beraber geliyor. Sürüş modları burada. Ön park sensörü iptali buradan yapıyorsunuz ve geri görüş kamerası. Buradaki tuşa bastığınızda direkt aktif oluyor. Geri görüş kamerasını da farklı açılarda görebiliyorsunuz. Mesela bu şekilde de romork olarak görebiliyorsunuz. Tamamen geriye de bu şekilde görebiliyorsunuz. Ön tarafta kamera yok. yedi ileri D C T şanzımanı manuel olarak da kullanabiliyorsunuz. D modunu alıp sola çektiğinizde manuel olarak ayarlanabiliyor. Burada unutulanları göstereyim.
Şöyle B Y D lansmanında verilen bir defter vardı. O burada kalmış. Ve bir tane şöyle Samsung batarya var arkadaşlar. on binlik. Bunu da sahibi burada unutmuş. Bir tane de tornavida var burada. Bu kimindir bilmiyorum. İşte aracın defteri, burada aracın kağıtları. Başka önemli bir şey var mı? Burada yok. Herhalde bu bataryayı sahibi aramıştır diye düşünüyorum. Hadi defter neyse de onu da yerine koyalım. Ruhsatı da burada. Batarya bence önemli. Bu tornavida kimin de buraya neden koymuş onu da açıkçası bilmiyorum. Oraya nasıl gelmiş. Seni de yerine koyalım. Ve sizi hemen şu yukarıya sabitleyeyim. Test sürüşümüze başlayalım. Lambamızı da kapatalım. Şöyle D'ye alalım. Hemen yakıt tüketimini ben sıfırlayacaktım. Onu bir sıfırlayalım. Gece sürüşlerinden hoşlanıyor musunuz? Onunla ilgili de yorumlarınızı yazın. Yüksekte oturuyorsunuz. Sizi yükseğe konumlandırılmış durumdalar. Önünüze hakimsiniz. Bu güzel. Sürüş güvenliği açısından bence iyi bir özellik. Etrafımı görmek istiyorum. Evet, görmek istediğim başka bir şey daha vardı. Ee, köprünün üzerinde bayağı bir trafik var. Bakalım ne olacak yakıt tüketiminde. Hem de siz de görmüş olursunuz. Gerçek bir ortamda, yani başınıza gelebilecek tüketim verilerinde bu videoda görmüş olun. Gerçekçi bir video olacak. Kırşehirli arkadaşımız, evet, zaten kırk plaka, arkaya da kırk Kırşehir diye yazmış. Selam olsun Kırşehir'e. Yoldan izleyenler varsa. Bu arada dur kalk trafiğine girdik. Az önce sıfırladığımız için on üç litrelik <laughs> on dört litre oldu. Bir ortalama tüketim oldu. Eco modda gidiyoruz. Manuel olarak kullanabiliriz. Şanzımanla ilgili bu iki yüz üç yüz kilometrelik sürüşümde şunu söyleyebilirim. Vites düşerken e, ara gazı vererek düşürüyor ve sizi yüksek devirde tutmaya çalışıyor. Onu da beğendim mesela, hoşuma gitti. Silindir motor da böyle bir e, hırıltılı çalışıyor. Motor sesini seviyorsanız hoşunuza da gidecektir yani bu. Motor sesi biraz içeriye geliyor. Motor özellikle üst devirlere çıkmaya başlayınca üç silindirin verdiği bu hırıltıyı içeride duyabiliyorsunuz. Şanzımanda ani hızlanmalarda biraz bir düşünüyor böyle. Belki de bu on iki nokta dört saniyenin sebebi de bu düşünme şekli olabilir. Burada biraz yavaş kalıyor ama daha sonrasında hızlanmaya başlıyor. Rüzgar sesi çok fazla almıyor. Yalıtım olarak beğendim. Ön kaputta da bir yalıtımla beraber geliyor. Evet, maksimum yakıt tüketimini görmeye başladık gibi. on yedi nokta üç. Biraz hareket etmeye başlayınca düşüyor. on sekizi gördü. Azıcık ilerleyince on yedilere kadar geldi. Şimdi şu karşımızda gördüğümüz rampayı tırmanacağız. Yukarı oradaki evler herhalde ekrana yansıyor. Orayı, tepeyi açacağız. Rampamızın başına geldik. Şöyle sol tarafa atayım kendimi ve artık aracı bir spor moda alalım. Rampa yukarıda. Maksimum performansını görelim arkadaşlar. Mesela iki buçuk kilometre yol geldik oradan buraya ve on yedi dakikada gelebildik. Ve on iki nokta dokuz litreye kadar yakıt tüketimi düştü. on sekiz litrelerde. Bakalım bu rampayı çıkacağız. Nasıl bir performans verecek? Işıklarda hazır beklerken ben size birkaç beğendiğim özelliklerinden de bahsedeyim. Mesela şerit takip sistemi şeritlerde görüyor çok rahat bir şekilde, direksiyonu da çeviriyor. Sizi şeridin ortasında tutmaya çalışıyor. Hani böyle tenis topu gibi şeritten şerite atmıyor. Sizi Atınca tekrar ortalayıp devam ediyorsunuz. Bu güzel. Artı direksiyon üzerinden tek tuşla da bunu kapatabiliyorsunuz. Şöyle yavaş yavaş hızlanalım. Biraz basıyoruz. Bakın vites burada bir düşündü. Daha sonrasında hareketlenmeye başladık. Devrini aldıktan sonra, hani o kararı verdikten sonra gidiyor. Bakın herhangi bir sıkıntı yok rampa yukarı. Şerit takibi direkt direksiyon üzerinden kapattım arkadaşlar. Devre dışı bıraktım. Önüm açılırsa sağdan girsek motorcu arkadaşlar var. Sol tarafta transporter'a da öyle bir lastik koymuşlar ki önümüz açılmadı. Biraz da fren performansını görelim. Öndeki araç halen duruyor. Evet, çarpışma önleme on altı nokta bir litre. Dönüşe bakalım, bu ortalamayı kaça düşüreceğiz? Yani yedi sekizlere kadar düşer diye düşünüyorum. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Viraj dönerken belli bir hızda köşe aydınlatmaları yanıyor ve köşeleri aydınlatıyor. Aslında yoldan çıkacağız artık. Tamamen karanlık bir yere de gireceğiz. Daha önceki videoları seyrettiyseniz görürsünüz, köy yoluna doğru da devam edeceğim. Hem far aydınlatmalarını da orada daha net bir şekilde görürüz. üç, iki, bir ve dip gaz. beş bin beş yüz devirde, altı bin devirde vites attı. Sola doğru gidelim ama arkadaş mecburen duracağız. Evet, bugün videomda istediğim şeyleri pek yapamıyorum maalesef. Yok arkadaş, kimse bugün yol vermiyor ya. Vallahi billahi ya, kimse bugün yol vermiyor. Bugün terslik var yani, şöyle <laughs> bir şey olmadan şu videoyu bir bitirsek. Ya arkadaş bak, motosikleti de bu arada tanıyor. Arkadaşlar ana yoldan çıktık, artık köy yoluna doğru gidiyoruz. Köşe dönüşünü görebildiniz mi? Bakın köşeler yandı. Sağ tarafa döneceğim. Bakın sağ tarafa biraz dikkat edin. Bakın sağ tarafın hemen şu köşesi yandı. Yolu böyle kenara doğru aydınlatmaya başladı. Biraz viraj yapalım mı? Yine bir araba geldi.
Dönüşümüzü yaptık. Sürüş bilgim ne oldu hemen onu söyleyeyim. on iki nokta iki litre. Zirveye çıktık. on iki nokta iki litreyle geldik. Benim tahminime göre bence iyi bir değer. Bakalım bu on iki nokta ikiyi kaça düşüreceğiz? Bu arada gördüğünüz gibi otomatik uzun far şu an devreye girdi. Karşıdan bir araç geldiğinde otomatik devreden çıkıyor. Şimdi tamamen ekonomik moda alabiliriz ve minimum yakıt tüketimini size gösterebilirim. Yani maksimum görebileceğiniz hem performanslı hem rampa çıkımı hem de trafiğin içerisinde görebileceğiniz değer on iki nokta iki değer oldu. Bu da on beş buçuk kilometre geldik. on beş buçuk kilometrede işte yarım saatte gelmişiz bunu. Gördüğümüz değer on iki nokta iki oldu. Hatta yavaş yavaş düşmeye başladı. on bir nokta dokuz oldu. Başladığımız yere geldiğimde benim tahminim sekizlerde olur galiba. Sizin tahmininiz kaç arkadaşlar? Da videonun sonuna sarmadan hemen bir tahminler gelsin. sekizin altına düşebilir miyiz acaba ya? Ben yedi buçuk diyorum ya. yedi buçuk. Bakalım aşağı gelecek mi? Bu arada tabii Eco moda da aldım aracı. Aydınlatma durumu bence iyi. Otomatik farlar, direkt hemen uzunlar yanıyor. Direkt görmek istediğim yerler, mesela şu keskin virajda hemen şu köşeyi görmek istiyorum. Direkt orayı aydınlatıyor. Vites düşürürken özellikle altıncı yedinci Aa, bu arada otomatik far direkt aracı görünce bakın tekrar açtı kendini. Böyle olabildiğince yüksek devirde tutmaya çalışıyor. Bu da güzel. Hani ani hızlanmak istediğinizde hemen yüksek devirde devam edebiliyorsunuz. Evet, araç gördü, hemen kapattı. O güzel. Bakalım açacak mı tekrar? Işık görmeye başladı. Tekrar açtı. Bakalım ne zaman kapatacak? Sokak aydınlatmalarını gördü. Evet. Sokak aydınlatmalarını gördüğü anda yine tekrar kapattı farı. O da iyi. Uzun da tutmadı. Şu anda on nokta dört litreye kadar ortalama tüketimi de indirmiş olduk. seksen kilometre hızla şeridi okudu. Bakın direksiyonu hem de uyarıyor. Tekrar ortaladı. Dönüyor mu? Dönüyor mu? Dönüyor mu? Evet. Hadi hadi. Evet. Evet. Biraz daha, biraz daha. Evet, döndü. Bu arada ortalama tüketim sekiz nokta dokuz. Burası yüzde on sekiz en dik olan kısım arkadaşlar ve de çok da keskin bir yer burası. Şu tümsekler özellikle kışın araçlar kayarsa hani tutunabilsin diye burada yer yapılmış. Burada zaten sadece otomobillerin burayı kullanma durumu var. Ağır vasıtalar burayı kullanamıyor. Yasak burası çok dik olduğu için. Ama çok da kestirme burası. Evet, manuele alacaktık. Manuele aldım. İkinci vitese attım. beş bin beş yüz devir. üçe atalım. Çok fazla bağırdım. dört bin devirde tutuyor ama devir artıyor artık.
Yani aracı çok biraz da frenlemeye de yardımcı olayım. Ben şöyle yavaş yavaş da frenleyeyim. Ya o kadar hızlı bir şekilde rakım kaybediyoruz ki direkt kulak böyle tıkanıyor. Ve virajın dibinde de yani ve rampanın dibinde de arkadaşlar trafik lambaları var. Yani <laughs> olabilecek en kötü senaryo. Direkt burada durmanız gerekiyor. Şöyle şurası da e, sağlık ocağı. Buraya çok fazla kaza oldu. Hatta en son bakın duvar bile bir parça yıkılmış. İşte duramayanlar, işte fren sıkıntısı çekenler maalesef orada duvara çarpabiliyorlar. Ya da burada duranlara çarpabiliyorlar. Böyle bir yer. Benim kulaklar tıkandı. Ortalama tüketim ne oldu? yirmi yedi nokta iki kilometre geldik. kırk yedi dakikadır kayıttaymışız ve yedi nokta dokuz tüketim. Yakıt aldıktan sonra iki yüz otuz iki kilometre gelmişim. beş buçuk saat bu kilometreyi yapmışım. altı buçuk litrede buranın tüketimi arkadaşlar. Bence iyi. Abi gitme. Gitme gitme. Bak kırmızıda git. Dönüşe yeşil yandı ama arkadaş bize yeşil yandı zannederek gazladı. O yüzden kafa kafaya geliyordu. Ben dedim bugün bu videoda bir şey var. Yani az daha bakın kırmızıda fırladı. Ortalama tüketim ne oldu? yirmi dokuz nokta iki kilometre yol gelmişiz. Neredeyse otuzu bulmuşuz. Bir saatimizi almış neredeyse ya. elli üç dakika. Önce sekiz dedim. Sonra yedi buçuk dedim, tam arası. yedi nokta sekiz litrelik bir ortalama tüketim yaptık. Şöyle genel veriye bakarsak da iki yüz otuz dört kilometrenin ortalaması da altı buçuk litre. Bu da altı ikileri görmüştüm. altı üçlerdeydi. Evet, dilim döndüğünce Hyundai Bayon'dan size bahsetmeye çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşlerinizi merak ediyorum. Daha doğrusu bu video içeriğiyle ilgili düşüncelerinizi de yazın. Tarzımızı ona göre ayarlayalım. Bence güzel oluyor. Gece sürüşü de daha farklı. Pek YouTube'da olmayan bir içerik tarzı olmuş oluyor. Bilmiyorum, sizin düşüncenizi de merak ediyorum. Onu da yazın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.